İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır ve varlığını sürdürebilmek için toplum içerisinde iletişime geçmek zorundadır. Özellikle rekabetin kaçınılmaz olduğu iş hayatında iletişimin önemi yadsınamaz. Çünkü rakipleriniz arasından sıyrılmanızı sağlayacak olan sahip olduğunuz bilgi ve yetenekleri aktarabilmenizdir. Bu da ancak başarılı bir iletişim ile mümkün olacaktır. İletişim kimi zaman üzerinizde taşıdığınız kıyafettir, bazen ses tonunuzdur, bazen de sadece bir duruştur. Dolayısıyla çok boyutlu bir kavram olan iletişim sanatının tüm inceliklerini biliyor olmak, gerek sosyal hayatınızda, gerek iş hayatınızda ilişkilerinizin kalitesini artıracak ve beraberinde size başarıyı, mutluluğu getirecektir. Herkes bir şekilde iletişim kurar, ancak herkes etkili bir şekilde iletişim kuramayabilir. İletişim becerisi doğuştan sahip olduğumuz temel bir yetenektir. Etkili iletişim ise öğrenilebilir bir kavramdır. İçerisinde bulunduğunuz çevre ile etkili bir iletişim kurabilmek ve iletişimi doğru bir şekilde gerçekleştirebilmek için sahip olduğunuz iletişim yeteneğini geliştirmenin gerekliliğini göz ardı etmemelisiniz.